Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, çok güzel bir lezzet tarifiyle geldim. Çayınızın kahvenizin yanına yapabileceğiniz, pişirme derdi olmayan, e, hiçbir ocak derdi olmayan harika bir ikramlık tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım? Hemen tarifine geçelim. İkramlık toplarımız için ya da kurabiyelerimiz için diyelim. E, şöyle bir paket petibör bisküvimiz var. Benimki üstten birkaç tane yenmişti. Ama bir paket kullanabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Hemen bisküvilerimin üzerine şöyle iki tane küçük e, muz ekliyorum. Olgunlaşmış, böyle kararmış muz olursa daha iyi olur. Daha çabuk, e, daha kolay bir şekilde ezilir. E, evde kalmış muzlarınızı değerlendirebilmek için harika bir tarif. Şöyle kavanozumun dibinde e, sarelle ya da böyle ekmeğe sürülebilir çikolata kalmıştı. Bir yemek kaşığı da onu ilave ediyorum. Kahvaltılık çikolataların hepsi olur. Çok az bir avuç kadar da cevizim var. Onu da rondodan geçirdim. E, fındık fıstık varsa da olur. Onları da geçirebilirsiniz. Veya evde yoksa eklemeyebilirsiniz. Rengi bisküvilerim e, beyaz e, bisküvi olduğu için rengi kakaolu olsun diye şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kakao ilave ediyorum. Ve bütün malzemelerimi çatalla güzelce ezmeye başlıyorum. Birazcık bilek kuvveti istiyor. Çatalla ezmek zor olursa elinizi daldırıp bisküvileri kırıp ufalayabilirsiniz. Elinizle de bu işlemi yapabilirsiniz. Şöyle bisküvileri iyice parçalıyorum. Yavaş yavaş kurabiye hamuru şekline gelecek e, hale getiriyorum. Eğer harcınız çok e, cıvık olursa birazcık bisküvi eklemesi daha yapabilirsiniz. Çok katı olursa çikolata eklemesini e, artırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı çikolata daha ekleyebilirsiniz. Kıvamını bu şekilde hafif ele yapışan ama kolay yuvarlanan bir şekilde e, kıvamını ayarlayın. Şimdi benim birazcık damla çikolatam var. Damla çikolataya buluyorum. Bakın, bildiğiniz kurabiye şeklinde oluyor. Çok lezzetli oluyor.
Ee, tam bir enerji deposu. Çikolatanız yoksa şöyle Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Maksat e, dış kaplamasının ele yapışkanlığını önlemesi. Bakın, Hindistan cevizi de gayet güzel oluyor. Çok çabuk da yapılan harika bir tarif arkadaşlar. Bakın bu kadarcık e, malzemeden tam olarak bu sayıda ikramlıklar elde ettim. Harika bir lezzet, e, tadı efsane. Misafirinize veya kendi ev ahalinize beş dakikada yapıp hazır edebileceğiniz harika bir tarif. Bekledikçe biraz daha koyulaşıyor. E, mutlaka deneyin diyorum. Bakın ısırınca böyle lokum gibi harika bir şey oluyor arkadaşlar, mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. Ee, yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.